Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassır. Rabbi temmim bil hayır. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırla sonuçlandır. Çok kıymetli il başkan vekilim, birbirinden kıymetli genç kardeşlerim, gençlik teşkilatımız, büyüklerim, hanımefendiler, beyefendiler ve güzide basın mensuplarımız, hepinizi en kalbi duygularımla, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştireceğimiz Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçiminin ilimize, ülkemize, dünya mazlumlarına ve ülkemizi tek kurtuluş ümidi olarak gören, gözü gönlü duası bizimle olan İslam alemi için hayır getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz eder. Siz katılımcılara tekrardan şükranlarımı arz eder. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diliyorum. Öncelikle yüzyılın felaketi olan ülkemizde yaşadığımız depremde ve selde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine sabırlar, yaralarımıza da tez zamanda acil şifalar diliyorum. Şehrimize dair heyecanımız var. Milletimizin teveccühü, genç kardeşlerimizin ısrarı ve desteği, genel merkezimizin talimatı ve il başkanlarımız, il başkanımızın olurlarıyla yaptığımız istişare sonucu bu kutlu davada yeni bir yolculuğa çıkmak için adayız. Hayalimiz var, emeğimiz var, gençliğimiz var. Bu yüzden inancımız odur ki başaracağız, başaracağız ve başaracağız kıymetli kardeşlerim. Her zaman söyledim, her kongrede söyledim, her konuşmamda söyledim, tekrar ifade ediyorum. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan biz gençlere iki bin yirmi üç Gençlik Şurası'nda çok açık arzusunu ifade etmiştir. İmanına, inancına, maneviyatına sahip bir gençlik istiyorum diyor. Yönetilen değil, yöneten bir gençlik kurmanın arzusuyla yaşıyorum diyor Cumhurbaşkanımız. Biz gençler bu arzuyu Cumhurbaşkanımıza yaşatmak için çok çalışacağız. Okuyacağız, araştıracağız ve koşacağız. Koşacağız, koşacağız ve risk alarak koşacağız kıymetli kardeşlerim. Bu düstur ve duygularla, bu düşüncelerle aday adayı olduğumu buradan beyan ediyorum. Beni bu süreçte destekleyen başta ailem olmak üzere bu kocaman büyük gençlik kolları teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çektik biz cefa, gençliğin lideri Küçük Ali Sefa, Küçük Ali Sefa. Oo. Bu dava uğruna çektik biz cefa, gençliğin lideri Küçük Ali Sefa, Küçük Ali Sefa. Oo. Bu dava uğruna çektik biz cefa, gençliğin lideri Küçük Ali Sefa, Küçük Ali Sefa. Oo. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yalnız bir konu daha var. Onu da burada hem kardeş dediğim bu dava arkadaşlarımın hem de basın mensuplarının huzurunda çok zamanınızı almadan ifade etmek istiyorum. Bu zamana kadar görev yaptığım tüm ilçe başkanlarına ve ilçe belediye başkanlarına, Büyükşehir Belediye Başkanlığımızı yapmış Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu Başkanımıza, önceki dönem vekilimiz Ayşe Sula Köseoğlu Hanımefendi'ye, önceki dönem il başkanımız Haydar Revi Beyefendi'ye, milletvekillerimiz Muhammed Balta, Adnan Gündar, Bahar Ayvazoğlu ve Salih Cora vekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımız Murat Zorluoğlu Başkanımıza, Ortahisar Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç Başkanımıza, İl Başkanım Sayın Doktor Sezgin Mumcu Başkanıma sizlerin huzurunda teşekkürü bir borç biliyor, teşekkürlerimi iletiyorum. Yine atanmış olduğum tarih yirmi bir Ağustos iki bin on yedi, ilk atamamı yapan kıymetli Genel Başkanım, o dönemki Genel Başkanımız Melih Ecertaş ve M Y K, M K Y K üyelerine. Yine önceki dönem Yalova Milletvekili Ahmet Büyükgümüş Başkanımıza ve M K Y K ve M Y K ekibine. Şimdiki mevcut başkanımız, kıymetli Gençlik Kolları Genel Başkanımız Eyüp Kadir İnan Başkanımıza ve M K Y K, M Y K üyelerine yine sizlerin huzurunda teşekkürü bir borç bilirim. Şehrimizin evladı kıymetli bakanlarımız Adil Karaismailoğlu ve Mustafa Varank bakanlarımıza, abi diye hitap ettiğim üstümde emeği olan kıymetli bakanımız Mehmet Muş bakanımıza, yine çok kıymet verdiğim, üzerimde hakları, emekleri olan abi dediğim, bu süreçte her fırsatta yanımda olan, bu sürece gelene kadar beni destekleyen, her fırsatta abi olduklarını hissettiren çok kıymetli Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ve Berat Albayrak Bakanlarımıza teşekkürü bir borç bilirim. Ve ailem, annem, babam, kardeşlerim, aileme özellikle her fırsatta yalnız bıraktığım, bizleri sabaha kadar bek, beni sabaha kadar bekleyen, vefakarlık gösteren, dualarıyla destekleyen eşime sizlerin huzurunda hakkını helal etmesini, haklarını helal etmelerini istiyorum ve teşekkür ediyorum.
Ak gençlik seninle gurur duyuyor. Ak gençlik seninle gurur duyuyor. Ak gençlik seninle gurur duyuyor. Ak gençlik seninle gurur duyuyor.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Ben her fırsatta sizlerle gurur duydum. Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Ve hep hayatımda bu altı sene boyunca ilk sıraya koyduğum, gecemi gündüzümü beraber geçirdiğim, beraber eğlendiğimiz, beraber güldüğümüz, beraber ağladığımız, beraber çalıştığımız ve hiçbir zaman beni yalnız bırakmayan, hep destek veren, hep güçlerini arkamda hissettiğim ve bu yüzden rahat hareket edebildiğim, çok kıymet verdiğim AK Parti Trabzon Gençlik Kolları Teşkilatı'nın tüm mensuplarına sizlerin huzurunda teşekkür ediyor. Haklarını helal etmelerini istiyorum.
Dik dur, eğilme, Ak gençlik seninle. Dik dur, eğilme, Ak gençlik seninle. Dik dur, eğilme, Ak gençlik seninle.
Şimdi söyleyeceklerimi bu salondaki herkes ilk defa duyuyor. O yüzden benim için de söylemesi biraz zor. yirmi bir Ağustos iki bin on yedi tarihinden bu yana büyük bir onur ve gururla yürüttüğüm, her fırsatta hayatımın ilk aşamasına koyduğum, bir neferi olmaktan onur ve gurur duyduğum, vazgeçmeyeceğim, her fırsatta neferi olduğumdan onur duyacağım Ak Gençlik ailesi, biliyorsunuz bunu söylemek zor ama AK Parti Trabzon Gençlik Kolları İl Başkanlığı vazifemden yeni bir hayal, yeni bir heyecan, yeni bir göreve talip olduğum için onların da hiçbir zaman bu zamana kadar objektifliklerini kaybetmediler. Bu saatten sonra da kaybetmemeleri için. Bu fırsatta onlara bir fırsat tanıyıp yeni seçime, yeni teşkilatla girilmesi için yeni bir başkan, yeni bir heyecan, yeni bir coşkuyla her zaman bu partide bu görevi, bu gençlik kolları üstesinden gelip devam ettireceği için, önünü açmak için kendi özgür ve hür irademle başka bir göreve aday olduğum için AK Parti Trabzon Gençlik Kolları Başkanlığından istifa ettiğimi beyan ediyorum. Haklarını tüm kardeşlerim bana helal etsin. İnşallah bu süreçte her zaman bir abileri olarak ben yanlarında olacağımı buradan beyan edip sözünü veriyorum. Ee, çok da uzatmayayım. Ee, kelimeler de artık düğümlenmeye başladı. O yüzden ben tekrardan kendilerinden helallik istiyorum.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Türkiye Yüzyılı mottosunda girdiğimiz bu seçimde Cumhurbaşkanımızı tüm gücümüzle seçtireceğimize inancımız tamdır. İnşallah yüzde ellinin üzerinde bir oyla yüzde elli beş, yüzde altmış, yüzde altmış beş tamamen milletimizin teveccühü ve tercihiyle Cumhurbaşkanımızı inan- kazandıracağımıza inancımız tamdır. Ben birliğimizin, beraberliğimizin devam etmesini temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diliyorum.
Son süreçteki açıklamanla alakadar eğer e, adaylık sürecinde olmazsa topyekün Gençlik Kolları Başkanlığına geri dönmemek üzere mi istifa ediyor?
Şöyle, şunu ifade edeyim. Biz de gençlik kollarında ve kadın kollarında Cumhurbaşkanımız istifayı zorunlu tutmadı. Ama e, ben her zaman objektif olduğunu inandığım bu gençlik kolları teşkilatının önünü açmak için ben aday olduğum sürece, yani ben de olsam, benim başkanım da aday olsa ona oy vermeyi kendime bir hak bellerim. O yüzden onların da serbest düşüncesiyle, yeni atanacak başkanlarıyla veya yeri vekaleten yürütecek başkan vekilimizle bu sürece girmelerini uygun gördüğüm için, bir daha istifa edip yaşım dolduğu için de tekrar göreve gelemeyeceğim için o yüzden Gençlik Kolları İl Başkanlığı'ndan istifa ediyorum. Başka soru varsa cevaplandırabilirim. Ben evet. Kıymetli basın mensuplarına da çok teşekkür ediyorum. Beklettik, geç oldu. Hakkınızı helal edin. Sizler de helal edin. İnşallah görüşmek üzere. Birliğimizi, beraberliğimizi Rabbim daim eylesin.